Efendim merhabalar. Sizlere genellikle bir salondan, bir odadan Türkiye'nin meseleleri üzerine sesleniyorum. Ama şimdi bir çoban çeşmesinin başından ve bir dağ başından sizlere sesleniyorum. Burada bu çeşmeyi ben uzun yıllardır tanırım. Arkadaşımdır kendisiydi. Birinci çeşme halen suyunu akıtıyor. Biraz azalmış ama maalesef ikinci çeşme bize bir şeyler söylemek istiyor. Bize bir şeyler söylemek istiyor. Doğanın son dönemde tartışılan o kuraklık, büyük ölçüde iklim değişikliği hakikaten temel gündemimizde olmalı. Ama ben bugün sizlere biraz farklı bir şekilde seslenmek istiyorum. Dağ başında bu böyle sararan yaprakların, sararan yeşilden sarıya dönen sayeş diyorum ben ona. Sayeş diye bir renk vardır. Sarıyla yeşilin birleşmesinden oluşur. Böyle bir coğrafyadan şu nedenle sesleniyorum size. Suyun taşı delen gücü sürekli akmasından gelir. İşte bu su sürekli akarsa ve sürekli doğanın bir parçası olarak yaşamını sürdürürse delemeyeceği bir şey yoktur. Benim Doğal Sanatlar Müzesi'nden, biliyorsunuz böyle bir müze kurduk biz hep birlikte sizlerle. Doğal Sanatlar Müzesi'nden öğrendiğim derslerden biri sürekli akmak gerekir. Eğer siz sürekli akıyorsanız aşamayacağınız engel yoktur. İlkokula daha gitmiyordum küçükken. Torosların eteğinde bir dağ köyünde, bir dağ kasabasında doğdum ve ilkokulu orada bitirdim. Bizim bir tarlamız vardı. Yanında bir artezyen kuyusu vardı. Yazları en büyük keyfim o kuyunundaki havuzun suyunu açmak olurdu. O suyu açınca suyla beraber yürürdüm. Yürürdüm. Suyun önüne toprak engeli gelirdi. Çapalanmış olurdu. Sebzeler vardı. Biber, domates. Çapalandığı için su yüksek. Su orada dururdu. Yükselir, yükselir, yükselirdi. Sonra suyun seviyesine, toprağın seviyesine geldiğinde aşar, yoluna devam ederdi. Hep demiştim kendime, hayatta su olmalı. Sen su olup aktıktan sonra önünde aşamayacağın engel yok. Doğanın bize öğrettiği pek çok şeyden biri de bu. Ama sizlerle paylaşmak istediğim o ki dağ başındaki çoban çeşmesinin biri kurumak üzere, öteki bir parmak olmuş. Bunun 3 katıydı suyu. Doğa bize işaretler veriyor. Doğa bize ait değil. Biz doğanın bir parçasıyız. Ama yine de suyla bitirelim. Suyun taşı delen gücü sürekli akmasından gelir. İnsan kendisini su gibi hissedebildiğinde, sürekli akabildiğinde bu suyu kim kullanır, ne kadar kullanır diye bakmayacaksın. Sürekli akacaksın. O zaman hayat senin olur, sen hayata ait olursun. Doğal Sanatlar Müzesi'nden bugünlük bu kadar.